GO Espor ekranlarından herkese merhaba. Beşiktaş'ın derbi galibiyetinden, Galatasaray galibiyetinden sonra HolyPhoenix yanımızda. Abi önce, öncelikle tebrikler, e, röportaj için teşekkürler. Çok uzun, bizim için çok heyecanlı bir maçtı. Sizin için nasıldı hiçbir fikrim yok. E, biraz maçın özetini ve neler yaşandığını bize anlatabilir misin?
Aslında bu maç bizim için biraz takımı kurtarma maçıydı. Ee, son iki haftadır çok kötü gidiyor. Ayrıca e, dünkü Bursa mağlubiyetinden sonra hani bu galibiyet bize lazımdı. Gerçekten çok moral oldu şu anda. Ee, hem gelecek haftalar için. Ee, iyi de oynadığımızı düşünüyorum ben. Galatasaray da gayet iyi oynadı ama e, biz beklenenden daha iyi oynadık bence kendimiz için. Bu yüzden e, bu oyunumuzdan mutluyum. Şimdi bunu bu oyunu oynamayı öğrendiğimiz için gelecek haftalara da yansıtabileceğimizi düşünüyorum ben. Umarım yansıtabiliriz. Ee, uzun bir maçtı, yorucuydu bayağı. Hepimiz yorulduk. Ee, karşı takım da çok fazla hata yaptı ve bunları biz de değerlendirdik e, pozisyonları gördüğümüz zaman. Ee, erken oyunda yine e, bir şeyler denedik. Bunu yapmıyorduk. Dün de yapmadık Bursa maçına karşı. Erken oyunda denedik. Oldu bazen, bazen olmadı. Ama e, genel olarak e, bence bizim lehimize bir oyundu. Oyunu biz genel olarak kontrol ediyorduk. E, sonunda da galibiyet geldi.
Şeyi merak ediyorum. Bu kadar uzun süren oyunlar, sonuçta oyun ne kadar uzarsa yapabileceğin tek bir hata e, sana maçı kaybettirebilecek pozisyona geliyorsunuz. Bu tarz maçlar oyuncu psikolojisinde, oyuncunun üzerinde nasıl bir baskı oluşturuyor ve nasıl karşılıyorsunuz bunu?
Ben tam tersi olarak düşünüyorum aslında. Karşı rakibin baskı üzerinde olduğunu düşünerek e, onu kullanmaya çalışıyorum. E, bu maçta da özellikle daha rahat olabileceğim ya Kalista var. Ulti ile e, pozisyon yakalayabiliyorsunuz mesela ve bundan çok korkmak zorundalar. O psikolojide e, anlayabiliyorsunuz. Zaten oynayış tarzları da oyun ilerledikçe o korkuyu e, oyuna da yansıtıyorlar aslında. Ve bunu kullandım ve takım olarak da kullandık bence.
Şu ana kadar işler sizin için senin de dediğin gibi çok da yolunda gitmiyordu. Oyuncu değişiklikleri yaptınız. Belki sezon başında aradığınız şeyi bulamadınız. Yaşadığınız sıkıntılar neydi?
E, en büyük sorunumuz bence iletişim. E, iletişim problemimiz vardı. Özellikle maçlarda, yani scrimler mesela antrenmanların çok iyi gidip e, burada e, en kötü oynamamızın ya da antrenmanlar kadar iyi, iyi oynamamızın sebebi iletişim. Çünkü scrimlerde konuşuyoruz, bir şeyler yapıyoruz sürekli ama e, stage'de rakip antrenmanlara göre tabii ki daha hazırlıklı ve daha iyi geldiği için iletişimimizi çok daha arttırmamız gerekiyor. Ama bu iletişim arttırmayı e, ofiste yapamıyorduk. Bugün yaptık ve e, işte yapmaya da devam etmeyi deneyeceğiz.
Şimdi şöyle bir şey var. Biraz rakipler en başta Galatasaray aynısını yaşadı. Herkes Galatasaray'ı hafife aldığı için Galatasaray üst üste galibiyetler aldı. Sizin kötü gidişatınızdan sonra rakiplerin sizi hafife alıp bunun sizin için fırsatlar yaratabileceğini düşünüyor musun?
E, yapabilir. Belki Bursa maçı da öyle oldu aslında. Belki e, daha Rahat oynadılar. Daha bir şeyler denediler. Eğer hani ona sıfır bir galibiyet oranımız olsaydı tabii ki bu şekilde oynayamayacaklardı. Bunu kullandıklarını düşünüyorum. Galatasaray kullanamadı, izin vermedik. Bu aslında bizimle alakalı. Eğer biz kendi oyunumuzu oynarsak, tak-, rakip takım istediğini yaparsa yapsın, biz buna bir karşılık vermeliyiz. E, oyun da böyle oynanmalı zaten. E, bunu yapabiliriz. Yani bizim için sıkıntı değil karşı takım nasıl oynayacağı.
Son olarak e, şu anda playoff potasında değilsiniz ama Dark Passage'la galibiyetiniz eşit oldu. Bugün Dark Passage yenilirse şimdi Galacticos'a e, Dark Passage'la paylaşacaksınız son altıncı sırayı. Çok fazla zamanda kalmadı. Hedefleriniz ne doğrultuda değişti ve mevsim bittiğinde, daha doğrusu playoff'lara girerken nerede olacağınızı düşünüyorsunuz?
Yani realist olarak ilk üç istiyorduk biz sezon başında. E, maalesef işte bir takım nedenlerden dolayı e, olmadı. Olabiliyor böyle şeylerde. Şimdiki amacımız playoff'lara kalmak ve e, playoff'larda kendi gerçek gücümüzü göstermek. En azından e, yani lig çok bir şey fark etmiyor aslında. altıncı olmuşsun, beşinci olmuşsun. E, ilk ikiye girmediğin sürece bir anlamı yok bence. Bu yüzden e, playoff'lara girmek ve playoff'lara güzel bir hazırlıkla e, Beşiktaş'ı yukarılara çıkarmak diyebilirim.
Son dedim ama bir tane daha soracağım. Maç sonunda gördük taraftarların size büyük bir desteği var. Her ne kadar istediğiniz gibi gitmese de. Taraftarın bu desteği sizin için ne kadar önemli?
Çok önemli. Ee, gerçekten çok önemli. Moral veriyor. Ee, aynı zamanda çünkü şeyler de var ama. Kötü yorum yapanlar da var. Ee, bu taraftarlar sayesinde onları dengeliyorsun aslında. Hani kötü var ama görüyorsun ki gerçek Beşiktaş taraftarı bu, e, buraya gelip ya da işte sosyal medyadan destek verip o moralimizi düzeltmeye yetiyor. Ee, onlara çok teşekkür ediyoruz. Ee, yani yabancı Korelilerimiz bile sosyal medyaya bakıp yorumları çevirip ya da bize çevirtip bunları okuyup e, moral alıyor ve e, bu önemli bir şey. Yaptığımız şey ya spora çok yakın bir şey, tartışmaya girmeyeceğim tabii ama spora çok yakın ve e, psikoloji, mentalite e, aslında e, oyunun yüzde ellisi diyebilirim ve taraftar olsun, işte takım sinerjisi olsun, bunlar e, çok etkiliyor gerçekten.
Çok teşekkürler abi röportaj için. HolyPhoenix'le birlikteydik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.